Kaza nasıl oldu?
Ya yaya yola atladı. Ve servisçi arkadaş kurtardı onu, sola kaçtı. Ben de gördüm gelişini. Ben sağa kaçtım. Ben durdum. Bariyerleri görünce kaçırken bir de dikiz aynasına çarptı. Ya bizi de gördü de. Ben sağlıklı düşünen bir insan değildik anladığım kadarıyla. Ben de durdum. Bu şekilde bir kaza oldu yani.
Aniden yola atladı.
Yola atladı. Öteki arkadaş, şoför arkadaşlar görmüş. O da şahit, Serkan arkadaşımız. Ben sola kaçmış, kurtarmış. Tekrar üstüme geldiğini gördüm ben. Ben sağa kaçtım. Bariyerlerden, refüjlerden kaçacak yerim yok. Yavaşladım, fren yaptım. O halde bile geldi. Bir tanesini geldi çarptı. Çünkü bariyerler burada 80 olmasına rağmen ben hızlı da değildim. Gördüğün gibi fren izi bile yok. Yani pek sağlıklı düşünemedi. 65 yaş üstüydü.